Önceki Renekton maçı ne oldu? O da lose.
Döndük ya zaten.
Bu maç %100 win ama. Kha'Zix oynuyor benim için.
Maç yap.
<laughs>
Yok abi yapacağız bunu. Ne olur sakın etmez.
Nereden başladı bilmiyoruz adam. Aatrox'u da görmüyoruz.
Şunu bahsedeceğim.
Tam Aatrox'u görüyoruz. Toptan başlamadı. Bottan bence. Ama emin de olamayız tabii. Solo'da başlamış olabilir.
Karşı bot hiç mana harcamamış baktığında.
Bu adam bence yardım etmiş olabilir bu arada ya da bence etmedi bu adam.
Yani ben olsam bota gank atardım.
Flash yok ilisin.
Okay, nice.
Kardeşim biz onları Stomage'den çok gördük lan. Sen hayırdır? Stomage benim ormancım oğlum. Sen kimsin lan? Oğlum bu adamı okuyorum ya kitap gibi. Açtım okuyorum bu oyunu adamları, rakipleri.
Adam dive geliyor ama ben bunu alıyorum. Ben de geleceğim.
Ha, E'si yok bunun. Zor bu da. Oy çok iyi lan. Adamın flash'ı da yok. Bayağı güzel oldu.
Şey almak zor.
Alırız bu arada. Güzel.
Adamın chatten yazdıklarını görmem lazım.
Ha ne yazıyor? Oğlum ben ölüyorum.
Bilmiyorum, bir şeyler yazıp yazıp duruyor. Oo.
Ben fena trollüyorum.
Flash atmam. Ben şurada bir flash atıp toplayacağım adamı. Benim bu Q'yu yemek ne?
Ya. Beyt eyvallah.
Tamam ya güzel. Ben şunu yiyeyim bari.
Oy. Ya şu flash'ı atmak istemiyorum artık ben ya.
<laughs>
Aa! Bastım ben de. Geliyoruz Akali'yle.
Tamam, bir bak.
Ya Akali değilmiş bu.
Öldük değil mi? Bu arada bura bayağı win gibi. Bari tamam. Boşa boşa öldü adam ya. Yakalasınız çok iyi. Kayısı Kayısı
Ben slow'um var ona. E'm geliyor. Ben yakalayacağım onu bu arada.
Tamam onu kestim. Arkada Aatrox geldi. Teleport at.
Ben öldüm ya. Oy ölmedim, çok iyi.
Hadi nice.
Öldürürüz bunları lan.
Öldü. Arka bence de ultisi yok.
Flash'ı yok. Nereye kaçtı? Tamam ben base. Güzel güzel, bayağı iyi.
Çatamam ama.
Bence saldık o direk'i, boş ver. Botu defleseniz yeter.
Tamam. Hadi bot. Kestiler bu arada bot çok yok.
Helal.
Nice. Tamam ya, böyle oynadığım sürece benim bu. Ben de şimdi Elise'e kalıp bir kere keseyim. Herkes mental mod.
Bu topu keseriz bu arada. Bakabilecek mi?
Geleyim. Baktım baktım.
Bak bu adam ilerleyecek çünkü hiç fikri yok.
Ama Zayı yok bak. Tamam ben gelen beklemem lazım.
Hiç sıkıntı yok bence. Gördü mü seni acaba?
Elis botta.
Buraya yürüyor bu arada, bak buraya.
Yok.
Basma ona. Ne yap? Bu saldıracağım burada. Aa gel.
Atladı atladı atladı.
Tamam. Ben topa çıktım. Aa çok iyi. Mid'e bakıyorum. Ne, kaç canı var onların?
Bir de bakabilirim. 11 level'ım. W mutlu bilmem bakmam. Yarı can.
Aa, mid'deki adama bak.
Flash at galiba Zayı. At.
Ben topa koşuyorum ya ben. Helal. Ha, tamam tamam.
Oğlum bu adam çekiyor yine. Bu adam çekiyor yine. Ananı. Pardon tamam. Okey nice.
Akali gidiyormuş, topa görmedim. Ben bota iniyorum ya.
Ah.
Wave kaybetmek istemiyorum. O mid'i zaten aldık bence. Çok iyi.
Allah'ım yardım et.
<laughs> Güzel. Drake'i kesin almamız lazım bu arada. 30 saniye.
Ha, sen yanımdasın, ben seni Akali zannediyorum.
Arkada lantern var. Aa gel gel.
Oo.
Gel buna da bak. Tamam güzel.
Okey. Tam bir de vade at. Aa şu kuleyi vurmak lazım.
Vur vur vur. İkinciye git o zaman. Aa, ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yani ne yaptı? Baitledi mi?
Çok iyi bait bu arada. Helal olsun.
Kalk bait ya.
Bana böyle baitlerle geleceksin oğlum. Böyle baitler.
Bak ben seyirciyim.
Next level'da oğlum. Rakip anlamayacak. Rakip mindfuck olacak oğlum. Öyle bir bait ki bu.
Al bunu da yedim. Yemedik. Ne olur. Asım abi arkanda bir tane adam var.
Geldim. O niye ölmedi hala?
Adam çöküyor yine o.
Şunu da vurdurtmak istiyorum ben. Gel bunu da dövüyorum ben. Sen Drake'i alsana.
Ben 10 canım. Ben öyle yapacağım. Direkt 10 canım.
Bana giriyor bu. Ama ben okeyim.
Gelmiyor.
Aldın onu sen. Bizimki de onu öldürdü.
Ultim yokken bir şey yapamam böyle.
Ya öyle oynanmaz ama oyun.
Ah!
Flash yok Aatrox'un.
Hadi hadi yetişemez miyim?
Ben bota indim. Bot kuleyi de almışız. Of.
Banshee mi alsam acaba ya?
Fena olmaz gibi çok şey var. Benim girişim kolaylaştı.
Ne var?
Elise Thresh falan. Yani direkt girersin.
Bence Zhonya useless. Ben Deathcap alıyorum o zaman tek atarım.
Evet.
Bence Banshee bir tek Zoe ile üçü de AP bu arada adamların. MR alabilirsin sen de bak. İyi düşün. AP gidiyor bu adamda.
Ben Black Clover'dan sonra alacağım. Çok gerek yok gibi geldi öyle.
Ultim yok benim.
Bizim adam ölüyor. Bizim adama bakıyorum ben. Ulti bastım, yetiştim buraya da.
Ben midden devam ediyorum.
Okey. Nice nice, biz burayı tekledik.
Tam Kai'Sa yok. Kai'Sa yok. Devam. Orası da.
Neşe alabiliriz.
Alırız alırız. Elise'e bakacağım şurada bir.
Okey, çok iyi. Sen takıl kafana göre, biz alıyoruz bunu.
Aynen. Ben zaten useless'ım. Elise'i durduracağım ben.
Ama biraz bizim damage yok mu?
Elise'i arıyorum.
Ben tekrar buna. Elise direkt atlarım bu arada. Göster. Mid'e git ya, mid'de kalma.
Mid'de tamam Elise. Bot 2'ye gidiyorlar bir de belki.
Ha. O tike giderlerse bu arada öldüler. Tam şuraya çizdirsin onları.
Ultim var bu arada.
Geldim. Ultim var bekle.
Elise'den E yiyebilirim diye çok korkuyorum.
Gel. Koş bakalım ya. İnsanda çok da sıkıntı değil gibi. Bizim şey çocuk Pyke var. Pyke şu an. Çok iyi. Ben yedim senin için.
Aa ben ölmeyeyim.
Yok yok yok.
Flash yok bunun.
Çocuk ölecek.
Güzel. Ben base atıp bir yere gidiyorum ya.
Tamam.
Ya canım fullerim de lifesteal lazım. Base atmak daha temiz geldi. Ben movement speed'i önemli gördüm bu oyun ve bu itemi aldım. Kuleleri alalım ya. 3 adam öldürdük ya.
Yani
Şunu alın lan.
bizim hiç kimse resetli değil de ya. Herkes koşmuş, ondan bir şey yapmadık gibi.
Flash ultim var bu fight.
Senin push direkt Kai'Sa'yı kestik herhalde. Aynen.
Aynen direkt Kai'Sa'yı ve Zoe'ye saldıracağım direkt.
İlk Kai'Sa ya.
Ha ben bu adama saldıracağım şu anda ama direkt. Ultim yok ama döverim bunu.
Öldürdüm ben bunu.
Helal. Ben toptan kule almaya çalışacağım.
Tam toptan koştu, bizim çocuklar niye böyle oynuyor anlamadım. Bir de push attım direkt.
Çok yavaş oynuyoruz. Baron'u aldık hadi seri. Toptan yavaş pushluyorum.
Ben Drake'e gireceğim, bizim çocuklar push atmıyor bak, bana yardım ediyor. Yani çok hoş.
Ha orada hepsi lan. Ben devam ediyorum toptan. Ha topta kimse yok.
Devam et.
Zoe var belki. Ben 16 levelim bu arada. Ultim geldiğinde free win.
Bizim takım push atmayı hiç tam ya.
Çok iyi. Ha ben vuracağım topa bu arada ya. Vuruyorum.
Vur ya, vurursun.
Sen bana geliyorlar. Kaçtım ben. Full kaçtım.
Mid'den inhiye vururken bize dönerlerse vurursun. Bekle orada.
Buradalar iki kişi.
Tamam, biz inhiye geldik.
İnhibi sevmedim. Bota gitseniz alırdık gibi geldi.
Bilmem pek.
Tamam, mid'i alıp bota dönersiniz.
Bizim takımın makro seviyesi 3 falan olduğu için.
Bot wave okey. <laughs>
Oo.
Yavaş oynayın, geliyorum.
Aha, bizim Akali E attı adam o. Oo, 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 nice nice nice.
Oy, ne oldu lan? VP aman aman ki.
Hayvan gibi oldu abi.
<laughs> Bitirici noktayı koyduk. Bu oyun ama böyle bir ulti yakışırdı ya. Temiz, tertemiz. 16 level'in free win. Bak 16 level flashlı Kennen kaybetmez bu arada bence.